Merhabalar. Şekildeki 2M kütleli K cismi V1 hızı ile artı x yönünde gördüğünüz gibi V2 cismi de M kütleli artı y yönünde hareket ediyor. Birbirlerine en son yapışacaklarmış bunlar. Ve 37 derecelik açıyla yapışıp V hızıyla hareket edecekler. Bu tip olaylarda kullandığımız tek şey momentumun korunumudur. Yani ilk momentum son momentuma eşittir. Peki ilk momentumu kimler oluşturur? Bakın 2M kütlenin momentumu şöyle sağ tarafa doğru alabilirim. Kütlesi olan 2M ile hızının çarpımına eşittir. Yani V1. Şu V2 hızlı olan L cisminin momentumu yukarıya doğrudur. Ve o da M çarpı V2'dir. Şu şekilde yazılırsa M çarpı V2'dir. İşte bu ikisinin bileşkesi, yani momentumlarının bileşkesi ilk momentumu oluşturur. Bu ilk momentum şurada kütlelerin birleşmiş olan V hızıyla giden, yani bu işte 2M kütleliyle M kütlenin toplamı çarpı V dediğimiz momentuma denk olacaktır, eşit olacaktır. O zaman ne yapabiliriz? Bu arkadaş bu arkadaşa eşit olacaksa şu açı o zaman 37 derece olacak. Bana bir oran soruyor, hızların oranı. 37'nin karşısındaki şuna ben 3K desem, o zaman şurası da 4K olmayacak mıdır? O zaman V1 ile V2'nin oranını buradan rahatlıkla bulabilirim. Yani sizin 3K dediğiniz şey M çarpı V2 idi. 4K dediğimiz şey bakın 2M çarpı V1'di. Dolayısıyla bunları taraf tarafa bölersek M'ler gider, K'lar gider. 4 ile 2 sadeleşirse 2 yapar. V1 bölü V2 oranı da 2 bölü 3 olacak şekilde karşımıza gelir diyebiliriz. İyi günler dilerim.